Selam Rüştü, bugün gece saat bugün gece Craft and Building oynuyoruz. Ee, sormayın niye kıyafetim böyle. Bu arada bu kıyafeti e, bir kişinin kıyafeti bu kıyafet. Ee, UluKaplan adlı bir kişinin kıyafeti ve bu deri şapka artık bana uymuyor. <laughs> Neyse. Şimdi geçer bugün hmm, bu işte kişinin UluKaplan adlı YouTuber'ın canlı yayınları yapıyor. Bu arada onun canlı yayınlarına gitmeyi unutmayın. Ben de gidiyorum her zaman, çok e, bence komik şeyler oluyor benim sayemde diye düşünüyorum. İnşallah bu videoyu UluKaplan görür ve bu arada akşam mı oluyor? Bekle hemen bir sabah yapalım abicim. Ee, UluKaplan görürse sevinirim. Bu arada abi e, inşallah kıyafetim böyledir. Yani ceketini hatırlıyorum galiba böyle bir şeydi. Ama kıyafet sanki canlı yayınların e, video ekran görüntüsünde şey vardı abi. E, neydi o? Böyle insan vardı. Ama bilmiyorum. E, UluKaplan yazdım direkt kıyafet yerine ve bu çıktı. O yüzden şimdi bu karakterin tipini yapacağım abi. Ve reklam. Ve gençler reklam bitti. Bu arada gençler ee, bu bana yakışmıyor biliyorum çünkü kıyafetim UluKaplan, yani kendi kıyafetim değil. Neyse hemen gençler. Şimdi size bizim yeri göstereceğim gençler. Bizim yerin içini temizledim. Böyle artık pastalar yok. Burayı ev yaptım abi ve o yüzden bir seri yapmayı düşünüyorum. Geçen görmüş olduğunuz gibi benim karakterimin kafasının içine bakın. Yine beyin yok. Beyin eklemedim çünkü gerçek hayatta da yok. Bunları koydum. Zaten bunların çok güzel olduğunu herkes biliyor. Ve böyle flamalar koydum. Nedense bunlar çok hoşuma gidiyor. Ve neyse. Yani yine... Ya oğlum senin öyle ses mi çıkartılır ya? Kulağım patladı abi yani şuna bak. Hemen şu kapıları kapatalım. Evet gençler yani burayı böyle bir e, eve çevirdim. Şimdi gençler aynısını bu, bu kıyafete de yapacağız. UluKaplan'ın kıyafetine. Bakalım ilk olarak yüzümüz nasılmış. Ben böyle buradan daha iyi bakabiliyorum. Tamam. Kolay gibime geliyor. Şimdi yine sekize ben hemen bir kill çekeyim. Ee, evet gençler şimdi e, kill çektim. Herkesi öldürdüm. Ve neyse şimdi buraya şimdi UluKaplan'ın karakterini yapacağız. Bakalım. Ee, iki piksel e, tamam. üç üç tamam. Nereden başlayacağız? Buradan başlayalım. Bekle. İnşallah doğru karakterdir bu. Değilse de baştan yaparız yani.
Şuradan burun. Burnu vardı. sekize sekizlik değil mi? üç, dört, beş. Evet. Şimdi burası doğru gibi. Bakalım hemen. Evet abi, şimdi hemen inşallah bu videoyu UluKaplan görür. Çünkü çok uğraşıyorum ben bunlara. Ee, böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Bence bunlar böyleydi. Hadi bakalım, inşallah tuttururuz. Bakalım. Tamam, doğruymuş. Şimdi yüzü yapmak kolay yani. Ama diğer yerleri yapmak zor. Hemen bakalım yine. Yanlış yere basmış olabilirim. bir iki bir iki. Tamam. iki tamam. İkinci katman. Bu arada dediklerimi anlamıyor olabilirsiniz. Ben de anlamıyorum çünkü. Ve evet, şimdi buraya gençler bakın. Ben kendi bak şapkamın e, kapşonlu ya benim karakterim. İnşallah görüyorsunuzdur. Ben fazla ışıktan göremiyorum. Burası abi e, böyle benim dıştan görünüşüm var ya, o işte dış görünüşüm. Şimdi burada da var aynısından. Bekle. Hadi bakalım. Doğru değil mi? Yanlış mı? Bakalım. Doğru doğru. Bak böyle yapınca böyle şey gibi duruyor. Tapta is- ismimiz gözüküyor ya, onun gibi duruyor. O bak orada bir katman daha var gibi geliyor benim. Ondan burayı böyle yapacağız. Böyle bir katman daha. Yani abi detaylar benim için şu anda çok önemli. Yani bambu seni döverim. Bak ben niye böyle bir biyomda yapabiliyorum ya bunları. Yapıyorum bunları. Sinirim bozuldu. Tamam. Aa! Abi çok zor bu arada, size söyleyeyim. Ben daha yüzü kaç dakikada yaptım. En son konuşmam iki dakika diye yapabilirsek burayı daha iyi yeni iki dakikada bitiriyoruz. Tamam. İnşallah doğrudur bu arada karakter. Yani ondan sonra yine yaparız. Neyse yani sıkıntı olmaz. Bu arada e, geçer sizin Minecraft'ta en iyi olduğunuz e, konu ne? Benim build'ler yani, görüyorsunuz zaten bir sürü benim build'im var. Bakalım iki. Tamam. iki ve bir iki. Tamam. iki. Bekle bakalım iki ve bir iki. E, reklam. Bu arada gençler e, reklam bitti ve size şunu soracağım. Gençler şimdi ben bu videoyu UluKaplan'ın görmesi için ne yapmam lazım? Yani onu merak ediyorum da ben şu anda. Neyse. İlla açıklamaya onun adını yazarız. UluKaplan yazınca o da görür yani. Görür. Tamam. Ee, bir, iki galiba oldu mu? Evet. Hmm, bakalım yine.
Tamam. Bu arada e, kolay diye olabilirsiniz. E, çok zor yani, size söyleyeyim. Hep elinizi başka yere götürmek zorunda kalıyorsunuz. Eğer karakteri ezberlerseniz, mesela Bobby gibi. Ben Bobby'yi ezberledim. Bakmadan yapabiliyorum. Yani daha kolay oluyor sizin için. Haydi bakalım. Aa! Yanlış. Tamam, doğru doğru doğru. Burada daha bir şey yok. Benim en iyi olduğum şey bu yani Minecraft'ta bakalım. Kafam döndü. Dur, doğru mu? Doğru. Bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Dur bir saniye. Yanlış mı yaptım be ben? E daha uzun oldu. Tamam, o zaman burayı kırarız. Yanlış yapmışımdır yani. Tamam, daha düzenli oldu. Şimdi arkasına bakalım. Arkada da benimki gibi kapşonu mu var? Yokmuş. Arkası zor gibi. Hmm. üç bir iki, bekle bir saniye bakalım. Ve iki. İnşallah hesaplamalarım doğrudur. Bu yanlış mı oldu be? Bekle bir saniye sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yok. Bekle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hayır, yanlış değil. Bu arada buraya gizli bir oda yapmayı düşünüyorum. Bedwars'la alakalı. Çünkü çok fazla Bedwars çekiyor. Bedwars yayını var. Hmm, tamam bekle bir saniye. Ya da hesaplamalarımız yanlıştır abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Veya karakterin kafası yanlıştır yani. Neyse. Böyle mi böyleymiş yani. Yapalım. Şimdi bir katman daha yaptık. Bu arada bu bilgiler nasıl çok fazla hızlı yapılır bu arada. Size bunu öğretiyorumdur diye düşünüyorum yani. Böyle bir, iki, iki, bir falan diye ezberleme challenge. Tamam tamam. Hop. Hop. Hop ve hop. Bu arada e, eğer sizin de Minecraft karakteriniz varsa e, kafasını bir şekilde tarif edin. Veya profil fotoğrafınızı kafanız yapın. Oradan ben de sizin kafanızı yapabilirim. Tamam. Bu arada akşam mı oluyor? Akşam oluyor gibi. O zaman hemen bir sabahımızı yapalım. Oyunum dondu he.
Oh, erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanin basma gelmez. Ne alaka bilmiyorum. Tamam gidelim. Oraya yanlışlıkla blok koydum bu arada. Bakalım video kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Oha ne alaka? Bakalım. Dur be, yanlış katmana baktım. Zaten buranın bir katman olması normal. Abi inşallah bu videoyu görürsün ve beni uyarırsın yani yanlış mı diye. Canlı yayınları koyuyorsun ya böyle işte videonun görünüşünü. İşte ona göre kesin videonun görünüşü böyle olacak bu ekran görmüş olduğunuz gibi. Bir saniye, ben bunu yaptım değil mi? Evet. Burayla buranın aynı olmaması lazımdı ama bu arada. Tamam. Bekle bir saniye. Şimdi en yüksek katmandayım galiba. Evet. Hadi. Evet arkadaşlar, bu arada düzelttim. Ben yanlış yapmışım galiba. O yüzden öyle bir aksaklık olmuş. Bu arada orasıyla burası aynı mı bakalım. Bekle, az önce biz buraya bakarak yaptık. Oha, bir de aynı da değil yani. Bu ne abi, bari aslansın aynı olsun. Bu kıyafeti kim yaptı? Eğer Ulu Aslansa abi çok güzel yapmışsın. Tasarlayan belki kötüdür. Yanlış yapmıştır tasarlayan. Tamam. Yani geçe bu arada ee, UluKaplan abimiz gelirse, ses gelmezse e, şimdi de bana ses gelmezler. Niye? Çünkü ben onun canlılarına giderken abi bana ses gelmiyor. Deredim dim dim dim. Bunu ne yapacaksınız hiç bilmiyorum. Öyle bomboş bir bilgi P M O'dan öğrendiğiniz. Bakalım hemen. Abi bak, ikide bir zombi sesi geliyor. Bir çakacağım oraya gelip. Bak iki, bekle bir saniye. Abi kafa yapmak çok zor ya. Yemin ederim çok zor bu arada. Tamam, iki katman sonra. Abi iki saattir zombi sesinden bıktım ya. Az önce ben kill çekmedim mi? Niye? Papağanlar sizi ben puf. Ben mi yanlış yapıyorum yoksa karakter mi yanlış?
Ben karakterler, karakterimin çizgilerini nasıl yapmışım abi ya, çok zor. Kol çizgilerini diyorum. E burası da son katmana geliyor. Ama neyse biz yapalım mı, yapalım. Son katman. Evet, son katman. Bekle bir saniye. Bura. Tamam. Buraya yapalım. Ses duydunuz mu? Oğlum Bobby mi geldi? Ne oluyor lan? Abicim build yapıyorum. Benim bir suçum yok. Sadece build yapıyorum burada. Bu arada ben kısa sürer diye düşünmüştüm. on iki dakika olmuş video. Daha çok uzun sü- Oyunum dondu. Heh, daha çok uzun sürerse yükleyemeyeceğiz. O yüzden ben şuraları da yapıp diğer video geçiyorum hemen. Diğer videoda buraya devam edeceğim. Neyse zaten neyse yine de yap- yapalım. Evet gençler, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Böyle başladım. Böyle bitireceğim. Görüşürüz.